Baklava hamurunda yeşil elmalı hurma tatlısı. dört adet baklavalık yufka, iki adet yeşil elma, altı adet hurma, altı adet kuru kayısı, altı adet kuru incir, dört yemek kaşığı toz şeker. Sosu için bir su bardağı portakal suyu, bir tatlı kaşığı nişasta, bir çay kaşığı vanilya.
İki aşamalı gideceğiz.
Tamam.
Bir e, yaptığımız kapların içinde hamuru kıtır ayarlaması yapacağız.
Hı hı.
Bir de karamelize meyveleri yapacağız burada.
O bende.
O sende. Onu sana paslıyorum.
Önce sen yağını istersen ne kadarsa ayarla, ben sana devam edeyim.
Şurada güzel bir şöyle güzel bir yağla beraber sıralamasıyla beraber gidiyorsun.
Elma ve şeyler.
Elma sıralamayı gördüğün gibi bu şekilde e, gül kurusu kayısımız, hurmamız, incirimiz.
Anlaştık. Tamam. Tamam.
Ben de o arada yufkaları ayarlamaya çalışıyorum.
Bir kere içi çok sağlıklı. Hani şunları zaten öğün olarak, ara öğün olarak yememiz gerektiğini Çağatay Demir sık sık söylüyor. E bir küçük şurada yaramazlık var. O da olur.
Çok kıtır ama bu çok çok değil. Yani burada yani şöyle söyleyeyim, dört parça bir yaprak böyle kıtır kıtır olacak sadece.
O da dokunmaz zaten.
E, dokunmaz yani.
Evet. İki tane yeşil elmayı kabuklu doğradık. Şöyle. O şimdi anca olur. Biraz şeker atsak olur mu sanki?
En son finalde bir karamelize yapacağız onu.
Ha. Tamam. O burada olsun dursun, ben seni seyredeyim. Yine bana özel düşünmüş, taşınmış bu tatlıyı yapmaya karar vermiş Şenol Şef'im.
Tabii. Şimdi e, benim ilk yaptığım tatlı şekerparedir. Çünkü meslek başladığında bana bir güzel bir...
Ha, güzel. Zor değil mi şekerpare yapmak?
Tabii çok zordu onun kıvamını biliyorsun.
Bence de.
Kulak memesi tarzında bir kıvam yakalaman lazım.
Hı hı.
Onun işte o yağ pudra şekerini yedirmesi vesairesi çok böyle yani şekerpare çok ciddi bir tatlıdır ya.
Bence de katılıyorum.
O zaman e, meslek başladığında çok e, sevdiğim gene rahmetli bir ustam var. Kendisi Necati Usta. Ondan görmüştüm. İlk tatlım mesela onunla beraber yapmıştım.
Güzel.
Burada bu şekilde pazılarımızı dörde bölüyoruz.
Şunlarla işim bitti mi? Ben onları kaldırayım, kurumasın değil mi?
Aynen. Çok fazla böyle e, bir hamur kıvamına getirmeyeceğiz.
Baklava hamuru çok hassas.
Çabuk kuruyor.
Hemen kuruyor. Şu an biz yani kayıt diye vurdu Barış, ondan sonra açtık.
Hemen şurada tereyağımız var eritilmiş. Şu şekilde tereyağımızı.
Sanki ben bunu arkaya almalıyım. Burada çok bir yavaş olacak bu. Evet.
Burada gene bir detay daha vereyim. Burada bir tanesini yaptıktan sonra hemen böyle bir kıtırdak olsun diye böyle toz şeker. Şuraya aralarına şöyle.
<laughs> Bazı püf noktalarında ben böyle oluyorum. He, Hani böyle bir dünyayı keşfetmişiz gibi. Çünkü gerçekten dışarıda yediğimizde şeflerin yaptığı şeyler gerçekten çok güzel oluyor. Bir kesin diyoruz bir numara yapmıştır buna diyoruz. İşte o numara bu numara.
Yani şimdi detay fazla çok böyle yağlı yapmıyoruz bunu zaten mümkün olduğu kadar. Sadece baklavaların böyle kıtır kıtır ağza gelmesini istediğimiz şekilde.
Kaç kat yapıyorsun?
Fazla değil, dört kat.
Hmm, bir de hep e, ne denir çaprazlama, yani köşeleri gözüksün diye.
Çaprazlama. Burada, burada bu işlemi yaptıktan sonra şöyle gene birazcık.
Sen bunları hazırlayacaksın. İçi olduktan sonra içi, içini koy.
Tabii iç olduğundan çiğden koyacağız içine, fırına atacağız bunları.
Hmm, tamam.
Fırında şöyle kaselerimizi şöyle bir yağlama yapıyoruz şöyle ince.
İyice mi öldürelim elmaları?
Birazcık pişecek.
Hı hı.
Şunu şu şekilde gördüğünüz gibi şuradan.
Güzel. Dört kat olmasa tutmaz.
Onlar böyle çiçek, çiçek gibi olacak yani tatlımız.
Hmm. Çıkararak sunacaksın.
Tabii çıkararak sunacağız.
Bu arada firiğimiz, firik kolay pişmez. Hala suyu var. O çekince artık tamamdır.
Şu şekil.
Şimdi çok güzel yemek yapanlarda, ay çok güzel oldu. Nefis oldu şekli. Dur nasıl büzdüğünü görmedim. Şimdi bir daha bakacağım. Çok güzel yemek yapanlarda sende de oluyordur. Az önce de konuştuk zaten. Dışarıda yemek yiyememe gibi bir durum başlıyor.
Var, var.
Beğenmiyorsunuz çünkü.
Beğenmiyorsunuz.
Hemen anlıyorsunuz böyle nerede ne var.
Yani kullandığı, mesela ben bir mutfak şefi olarak kullandığı yağı bile anlayabiliyorum artık. Yani çünkü e, o tat e, ağzıma hemen damağıma yapışıyor.
Değil mi? Hı.
Yani orada kesinlikle ve kesinlikle güzel bir yağ kullanmışsa zaten ben onu onur, onur ediyorum orada.
Hı hı.
Güzel diyorum, hiç bozma diyorum. Bu sistemi diyorum. Ondan sonra kendisine zaten e, firma, yani mekanın sahibine hemen açıklamayı yapıyorum. Ama kötü yağ kullandıysa da zaten direkt söylüyorum. Hiç çekinmiyorum.
Yağını değiştir diyorsun.
Yağını değiştir. Yani çünkü dedi sana yakışmıyor.
Yağını değiştir yoksa ben seni değiştireceğim. Sana bir daha gelmeyeceğim diyorsun.
Gelmeyeceğim diyorum yani çünkü bu bir gerçek. Yani böyle kat kat değişik değişik yapıyoruz ki o şu o formu yakalayalım diye.
Evet, evet.
Yine iki tanesinin arasına bir e, toz şeker serpişti.
Çok takip ediyor musun yeni trendleri?
Tabii.
İşte internet artık çok biliyorsun.
Sosyal medya olmazsa olmaz oldu bizim bu meslekte, sektörümüzde.
Evet.
Yani gastronomi sosyal medyayla bir özdeşti.
Bir de ev hanımları, yani böyle yemek yapan insanlar çok gerçekten orijinal fikirlerle gelebiliyorlar. Şaşırıyorum yani e, evde yemek yapanlara da şef bile ondan ilham alabiliyor yeri geliyor.
Ya.
Hakikaten tebrik ediyorum herkesi. Herkesin kendine ait bir televizyonu var gibi oldu sosyal medya sayesinde. Bravo. Devam.
Çünkü yani bir trend varsa insanlar orada hemen tık hemen yakalıyor.
Evet.
Çünkü artık e, bu e, son E, yapılan e, telefonlar artık her şey çok rahat bir şekilde parmağımlık elinde.
Herkesin parmak hareketli. Ben diğer meyveleri katıyorum.
Aynen elmalar kavrulmuştur zaten. Harikasın. Elmaları burada gene e, izleyicilerimize gene püf noktasını söyleyelim. Yeşil elmadan yapsınlar. Başka bir elma kullanmasınlar. Çünkü e, yeşil elma daha e, sert ve daha böyle karamelize yakın. Diğer elma daha parçalanma şeyi çok yüksek. Bilgi, bilgileri olsun izleyicilerimizin.
Aynen. Evet. Bu böyle biraz yağsız bir, bir su istiyor gibi. Ha? Şenol? Bir şey mi katayım? Yağ mı katayım?
Zaten kendisi elma şimdi suyu salacak.
İyi mi? Ha.
Çok böyle yağlı olmasını da istemiyorum burada.
Tamam.
Çok böyle kuru olursa da portakal sosumuz nasıl olsa tatlı, birazcık portakalla beraber tatlandırabiliriz yine bunu.
Ha, azıcık katayım. Doğru söylüyorsun. Bak hemen çözümü ürettin. Portakal sıktık. Şimdi nişastayla güzel bir sos yapımını gösterecek bize. Sunumda böyle bir güzellik olacak.
Basit. Basit. Evde rahat bir şekilde. Tereyağlarını tekrar bu şekilde. Birazcık toz ceviz.
Kahvaltıyla aran nasıl?
Kahvaltı aram çok iyi. Kahvaltı günün en güzel öğünüdür. İnsanların keyif aldığı tek öğünlerden bir tanesidir. Ben kendi işletmemde kahvaltıyı çok severim. Gelen misafirlerimle de e, kahvaltıyı yaptıkları zaman çok ilgilenirim. Bir gün beklerim seni de.
Tamam. Ben de yani kahvaltı benim için de çok önemli.
Bizim için de
Şey yapıyor musun? O pişi hani hamur kızartı ama ay onu gördüğüm anda mekanda ben çok güzel <laughs> oluyorum yani.
pişi, hamur, pişi. <laughs>
Böyle bir acayip hoşuma gidiyor.
Şimdi pişi değil de sana ben e, kendi ellerimle yumurtalı ekmek yapacağım pekmezli.
Hele bir sos yaptıysa böyle salçalı malçalı. Aa, ona da bayılırım.
Yumurtalı ekmeği tereyağlı güzel pekmezli yapıyorum onu da.
Olur. Bence bu harcın oldu.
Bir bakalım.
Onu da yaptıktan sonra katabiliriz.
Doldurup çok güzel, harika. Zaten fırına vereceğiz ya bir daha bunları.
Evet.
Fırında biraz daha pişecek bu.
Kapatayım hatta daha fazla kurumasın.
Tamam.
Tatlıyı bitirdik. Firika ayağı olmadı.
Filiğimiz birazcık geç pişer. Zaten onu o dengelemeyi öyle yaptık orada zaten.
Ben de şu sosun için burada bunu başlatayım. Bu portakal suyu çok mu?
Yok, normal.
Şöyle bir bardak portakal suyuyla nişastayı açıyorum.
Açıyoruz. Ama nişasta çok böyle çok böyle bucur bucur olmayacak yani.
Daha.
Burun kıvırdım tatlıyı ama bayağı kallave bir şey oldu.
Sosumuzu yapıyorsun.
Hı hı. Yüz.
seksende.
Sıcakladım, ben de sıcakladım.
Ben, tamam.
Vallahi mutfak şu an çok sıcak oldu. O zaman tarifimizi bir kere daha izliyorsunuz. Biz de mutfağı hazırlıyoruz, sonra sunumlar.